Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için yumuşacık, tel tel ayrılan nefis bir çörek tarifi hazırladım. Şimdi herkesin hayran kalıp tarifini istediği bu güzel çöreğin yapımına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Çöreğim için ilk olarak 1 su bardağı ılık su ve 1 su bardağı ılık sütü karıştırma kabımın içerisine alıyorum. Hemen ardından 1 paket instant maya ve 1 yemek kaşığı şekeri içerisine ekleyip karıştırmaya başlıyorum. Maya ve şeker aktifleşene kadar güzelce karıştıralım. Sonrasında ununu eklemeye başlıyorum. 1 tatlı kaşığı tuz ekleyip karıştırıyorum. Hamurumuz hafif ele yapışan yumuşak kıvamlı bir hamur olmalı. Ben tarifimde toplamda 4,5 su bardağı un kullandım. Bu oran sizlerde farklılık göstereceği için lütfen ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyin. Hamurunuzun kıvamına baktıktan sonra benim yaptığım gibi unu yavaş yavaş azar azar ekleyin. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri ölçüleriyle birlikte videonun altındaki açıklamalar bölümüne ekliyor olacağım. Dilerseniz oradan da bakıp kontrol edebilirsiniz. Hamurumu yoğurma kabının içerisinde yeterince yoğurduktan sonra şimdi tezgahın üzerine alıp biraz da tezgahın üzerinde yoğuracağım. Hamurumuz özdeşleşip özlü güzel bir hamur olup pürüzsüzleşinceye kadar güzelce 3-4 dakika boyunca yoğuralım. Hamurumu yeterince yoğurdum ve toparlıyorum. İyi yoğrulan bir hamur her zaman güzel sonuç verir. Hamurumu toparladıktan sonra şimdi bir kesme aparatıyla 4 eşit parçaya kesiyorum. Kestiğim parçaları avucumun içerisinde yuvarlayıp 4 adet beze oluşturacağım. Bezeleri de pürüzsüz bir şekilde yuvarlayıp hazırlayalım. Hazırladığım bezelerin tümünü unlamış olduğum tepsinin içerisine yerleştireceğim. Üzerini bir poşetle örttükten sonra 10 dakika boyunca dinlendireceğim.
Hamurları dinlendirmenizi tavsiye ederim. Dinlenen hamur esner ve güzel bir şekilde açılır. Sizi fazla zorlamaz. Bezelerden bir tanesinin altını ve üstünü bolca unladıktan sonra şimdi açmaya başlıyorum. Ve ilk başta unu bol kullandığınız için daha sonra un kullanma ihtiyacı da duymazsınız. Tarifimi püf noktalarıyla paylaşmaya çalışıyorum. Fakat yine de aklınıza takılan herhangi bir nokta olursa bana yorumlar bölümünde yazıp sorabilirsiniz. Gördüğüm anda dönüş sağlıyorum. Kanalıma henüz abone değilseniz tamamıyla ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Mutfak Perisi yazarak kanalıma rahatlıkla ulaşıp içerisinde birçok tarif bulabilirsiniz. Bezelerin dördünü de 40-45 santim genişliğinde açtıktan sonra şimdi üzerine 125 gram eritmiş olduğum tereyağı ve 1 çay bardağı sıvı yağ karışımından sürüyorum. Yağın hamurun her tarafına gelecek şekilde kuru yer kalmadan sürmeye özen gösterelim. Birinci yufkanın her tarafını güzelce yağladım. Şimdi ikinci yufkayı üzerine kapatıyorum. Üçüncü ve dördüncü yufkayla da aynı işlemleri yaparak devam edeceğiz. Tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, küçük de olsa bir yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bildirim zilini de açarsanız yeni paylaştığım tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Beni hangi ülke ve şehirlerden takip ettiğinizi yazarsanız çok sevinirim. Tarifimi sosyal medya hesaplarından sevdiklerinizle de paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. Üçüncü yufkanın üzerini yağladıktan sonra dördüncü ve son yufkayı da üzerine serdim. Dördüncüyü yağlamadan şimdi bir rulet yardımıyla boylamasına ince şeritler halinde hafif aralık bırakarak kesiyorum. Hiç zorlanmadan kolaylıkla kesiliyor. Kestikten sonra şimdi kenar kısmından hafifçe ittirerek yuvarlayıp rulo haline getiriyorum. Bu aşamada hamuru nazik hareketlerle yavaş yavaş saralım ki kopmalar olmasın. Sizler de tarifimi denemeyi düşünüyorsanız hiçbir püf noktayı atlamadan denemenizi tavsiye ederim. Bu sayede ekranda gördüğünüz tarifin aynısını evlerinizde de hazırlamış olursunuz.
Hamuru rulo haline getirdikten sonra gördüğünüz şekilde içeriye doğru katlayıp yuvarlıyorum. Ve bir gül şekli veriyorum. Ve hamuru yağlı kağıt serdiğim tepsinin içerisine yerleştiriyorum. Parmak uçlarımla üzerine hafifçe bastırarak büyütüp genişletiyorum. Üzerini kapatıp 15 dakika tepsi mayası için dinlendiriyorum. 15 dakika tepsi mayası verdikten sonra üzerini açıyorum. Bir yumurta sarısının içerisine bir çay kaşığı süt ekledim. Çırpıp üzerine sürüyorum. Çöreğimizin papatya şeklinde harika bir görüntüsü oldu. Çöreğimizi 190 derece alt üst ayar fırında kontrollü bir şekilde üzeri kızarana kadar pişirelim. Çöreğim pişti. Şimdi hemen sizler için doku testine geçiyorum. Gördüğünüz gibi yumuşacık ve şahane görünüyor. İç kısmını da şimdi hemen sizlerle paylaşacağım. Bakın, görüntüsü her şeyi anlatmaya yeterli. Şu güzelliğe bakar mısınız? Yumuşacık, kat kat ve tel tel ayrılan şahane bir çörek tarifidir. Sizler de mutlaka deneyin diyorum. Gördüğünüz gibi kat kat katları sayılan şahane bir çörek tarifi. Çayınızın yanında size eşlik edebilecek çok güzel bir tarif. Sizler de mutlaka deneyin. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Diğer güzel lezzetlerde tekrar görüşmek dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.